Hemen başlayalım. Bu oyun seviliyor ama şu an çok az kişi oynuyor. Ben hızlı hızlı ilerliyorum. Oyun da güzel bir şeye benziyor. Zıplaya zıplaya çok kolay gözüküyor ama ilerleyen dakikalarda da çok zor olacak. Ben tek zıplayarak tüm bölümleri geçiyorum. Nasıl düştüm ya? Neyse, şurada ücretsiz bir şey vardı. 10 tane para. Para ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Şurada çevirme hakkımız var. Bakalım. 50 tane para çıktı. Çok iyi. Paralara ne yaptığımı bilmiyorum ama yine de güzel bir şeye benziyor. Oo. 150 lira sandık. Oo, sandıklar çok pahalı. Tamam, devam edelim. Hop. Ya öldüm ya. Çok iyi ilerliyorum. Ah, tam bunu derken öldüm ya. Başka bir tane daha hediye var. Kapat. Oyun biraz kolaya benziyor. Şöyle.